Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel giden bir e, günün akşamındayken maalesef görmüş olduğumuz şeylerden dolayı günümüz iyiden bir anda kötüye döndü. Kötüye dönmesinin sebebi Protherm Line X'lerde çok sık görülen, kronik görülen, özellikle plastik bloklu kombilerde çok sık görülen su kaçakları veya paslanmalar değil. Bu sefer daha farklı bir şey. Burada umarım görebiliyorsunuzdur. Bir adet sensör, ısı sensörümüz mevcut. İşin garibi bunu bu şekilde bağlamışlar. Bağladıkları sensörün kablolarını takip ediyoruz. Şöyle sizlerle beraber. Şuradaki görmüş olduğunuz gibi N T C'nin bulunmuş olduğu yere geliyorlar. Şimdi burada hemen şu soruyu sormakta fayda var kıymetli dostlar. Buradaki sensörü değiştirmek çok mu zordu ya da çok mu problemliydi de yerine bunu taktın ya da bunu takmandaki amaç neydi? Yani bu nasıl bir zekanın, nasıl bir e, ustalığı, nasıl bir teknisyenliğin, nasıl bir teknik personelin e, zihniyetidir, düşüncesidir ya da buradan neyi kastetmek istemiş? Yani bizim anlayamadığımız, bizim göremediğimiz neyi görmüş bu arkadaş da böyle bir düzenek yapmış buraya? Ee, inanın anlamadım. Siz anladıysanız yorumlar kısmında anlatırsanız sevinirim. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.